Ee, sonuna geliyoruz. Bakın konsantrasyon nasıl bozulmaya başladı. iki yüz tür koysaydım ne olacaktı? Bilmiyorum. Tek bir tane bulundu. Kocaman boyları alabilen mavi cincile Lepista nuda.
Hmm.
Çok güzel bir mantar.
Senin bana var miydi? Ma.
Evet.
Mavi cincile yenebilen bir tür. Bol bulunan, kolay tanımlanan bir tür. Ama burada kocaman boylara varabilir. Tekrarlıyorum. Ee, burada küçücük bir örnek bulduk.
İğrenç.
Dikkat etmeniz gereken tek şey, başka bir aile olan Cortinarius mantarlarında da bu mor renkleri çok sık bulursunuz.
Çok pis.
Fakat Cortinarius'larda her zaman lamellerde bir kızıl renk, bir kahverengi renk görürsünüz. Bunu kontrol edin. Mor renkli bir kortiner yerseniz bir risk yok. Ama çok iğrenç tatlı bir şey yemiş olursunuz. Kortiner ne demektir? Ben mantarcılığa başladığımda o kortinerler zordur, beş yüz şu an türü var derlerdi. on yıl sonra ya kortinerler zordur, iki bin türü falan var herhalde dediler. Günümüzde dört bin türü olduğu zannedilen bir mantar ailesi. Mantar büyürken şapkayla bacak arasında incecik lifler var. Yapışkan bunlar. Mantar büyüdükçe bu lifler bacağa yapışıyor. İnce uzun şeritler, ipeksi şeritler haline geliyor. Ailenin mantarlarının tümünün sporları kızıl renkli olduğundan ve bu iplikler şey olduğundan, yapışkan olduğundan kırmızı, şurada gördüğünüz burada daha barizleri var. Bakın şu lif lif kırmızılıkları alıyorlar. Görüyor musunuz? Cortinarius dört bin tür üzerinden tek bir tür yenebilir olarak geçiyor. Aralarında çok tehlikeler var. Özellikle kırmızı kortiner görürseniz oradan hemen tabanları alıp kaçın. Bir tür Cortinarius var. Cortinarius orellanus gibi ormanda da buldum. Yedikten üç ay dört ay sonrasına kadar öldürebiliyor.
Hmm.
İlk on beş gün hiçbir etkisi gözükmüyor. Onun için dikkat. Çok kolay bir mantar. İki tane türü burada. Hydnum repandum sığır dili mantarı. Şapkalı mantarlar arasında şapka altında ne ince kılcal borucuklar ne lameller olan incecik dikencikler olan bir tür. Üç tane falan türü var. Bir tanesi bu rufescens. Bu da Hydnum repandum. Bu mantarı gördükten sonra hiçbir kaygıya yer yok. Altta dikencikler var. Şapkalı sarı turuncu renkler arasında. Toplayın. Gayet güzel bir mantardır. Avrupa'da satış değeri vardır. Temiz toplamaya dikkat edin. Bu dikenciklerin arasında birazcık kum çakıl kaçırırsanız temizlik sırasında bile akşam yemeğinde çıtır çıtır midye gibi yersiniz. O kumlu midye gibi yersiniz.
Kendisi söylüyor.
Dikkatli bakın. Büyük örneklerde daha belirgin olur bu dikencikler.
Şu şeyde, şuradaki zemindekine mi görüyor?
Evet. Hydnum ailesi sadece iki üç türü var. Sığır dili Türkçedeki en yaygın adı. Ee, ben pek e, şeyi sevmem.
Ee, benim adım mantar e, turşusunu pek sevmem. Ama bu çok kıvamlı bir mantar. Biraz sarımsakla, biraz şeyle falan falan enteresan e, turşusu olabiliyor. Şimdi tam mevsimine girdik. Kimi zaman bir ocak bulursunuz. Bir ocaktan beş on kilo bir seferden tertemiz kocaman kocaman toplayabilirsiniz. Bu küçük bir örnek. Yumruğun büyüklüğünde olan örnekleri var. Tanınmasına yarar olan, kolay tanımlanan bir tür.
Çok pardon. Peki mesela bu temiz mi sayılır şu anda?
Hayır değil, hayır değil çünkü
Hayır, kesik diyelim ki alttan kesildi. Ve şapkasını özellikle. Mesela çoğunlukla şöyle üzerine yapışmış buluyoruz da.
şimdi bakın. O mantarı bir rica edebilir miyim? Göstereyim. Mantarı yerden toparladım. Size göstereceğim için kumuyla çakıyla bıraktım. Bu mantarı şu şekilde temizleyin.
Hmm.
İstiyorsanız fırçalayın. Şu şekilde yaparsanız bakın temizliğinizi.
İçine düşen öyle.
İçine düşecek olanlar tekrardan akşam yemeğinde size geri döner.
Hmm, evet anladım.
Okey. Yani temiz toplanması önemli. Kırılgan bir mantar ama bereketli ve tanımlaması çok kolay. İlk başlayanların ilk kaptıkları mantarlardan biridir bu. Tereddütsüz bir şekilde öğrenmenizde fayda var.